Oh, benim tatil güzel geçiyor ya. Ben bizim bir komşuyu arayayım bakın nasıl geçiyor komşu çocuğunu. Kanka Oğuz nasıl gidiyor tatil? Benim çok güzel gidiyor ya.
Ya bizimki gitmiyor ya.
Gitmiyor mu? Tabi gitmez.
Efkarlıyız.
Tabi gitmez. Sınıfta kaldın. <laughs> Nasıl sınıfta kaldın oğlum? Korona yok mu? Çocuk herkesin geçebildiği vakitte bile sınıfta kalıyor. Acıyorum sana be.
Ne yapalım be? Benim yanımda bir top var, onunla konuşuyorum arada.
Ya. Ya kardeşim üzülüyorum sana da. Ben de işte geçen gün Amerika'ya gittim. Trump'la konuşuyorduk.
Ve
Öyle oğlum, ben, ben böyleyim, sen böylesin işte, ne yapacaksın?
hayaller gerçekler, ne yapalım?
İşte ben hayal dünyasındayım belki de. Gerçekler. Uf ya, uf, tatil geçmiyor abi ya. Geçen gün de sanayiye gittik. Allah'ım sen bana yardım eyle ya Rabbim. Ben bizim bir komşu çocuğunu arayayım bakalım onunki nasıl geçiyor. Onun kesin iyi geçiyordur ha. Gerçek dünya burası. Oğuz kanka ne haber, nasıl geçiyor tatil?
Ha, kanka sen mi aradın ya? Ya gene ben eğleniyorum burada.
Ben aradım.
Lamborghini'me de müziği açtım. Çok zevkli geçiyor tatil, inanılmaz ya.
Adamın tatil geçiyor ya. Ben de geçen sanayiye gittim. Sanayiye gittim. Geçen sanayi meydan muharebesinde gazi oldum. Oğlum korona vaktinde korona vaktinde sınıfta kaldım.
Evet kanka. Ya kardeşim işte acıyorum sana da. E sana cebine bir ellilik atayım mı?
Nasıl açacaksın?
Banka hesabına ellilik atayım.
Nasıl açacaksın? Kuşla mı getireceksin? Aa, kuş geldi. Geldi.
Ha.
Bizim hayat böyle işte ya. Geçen gün rüya gördüm.
yirmi lira. He?
Geçen rüya gördüm.
He.
Ne rüyası gördüm biliyor musun? Rüyamda benim tatilim senden daha iyi geçiyordu. Sen de mutsuzdun. Hayal işte.
Evet, hayaller işte, ne yapalım?
İşte böyle ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videonun daha çok gelmesini istiyoruz, istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Evet o da kanka.
Arkada da arkadaşım konuşuyor. Videoyu şu an onunla çekmiştik.
Komşu çocuğu diyeceksin.
Şöyle şimdi göstermeme gerek yok şimdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Onu da belki video çekerim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Ben, benim daha çok Oğuz'la video
Evet. Onun da bir kanalı var. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.